Değerli dostlar.
Cümleten
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Herkese merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz. Sizler de çok çok iyisinizdir umarım. Şimdi bu video başlangıcını Alvin'le yapıyoruz. Eymen Alvin'in bakımını yapacak. Şimdi hep beraber izliyoruz. Nasıl bakıldığı hakkında öğrenmiş olduğu, izlemiş ve dinlemiş ve okumuş olduğu bilgilerden bize Eymen bilgilendirecek Alvin. Alvin nasıl bakıyor şimdi Eymen'cim?
ilk başta şimdi sütümüzden bir, bir şey çekiyoruz.
Sütümüzün nasıl olması lazım?
Ilık.
Ilık olması lazım. Ve sütün aslında e, direkt inek sütü olmaması lazım. Keçi sütü, inek sütü karışımı ve e, bu bebe- şeylere, çocuklu bebeklere verilen Aptamil vesaire var. Bunlardan aslında verilmesi lazım da biz şimdi onları e, bulamadığımız için bugün geç kaldık, bulamadık marketlerde. Şimdi yarın inşallah onları halledeceğiz. Ve sıcak su torbası olması lazım ama sıcak su torbası da çok aşırı sıcak değil, değil mi Eymen?
Evet.
Şimdi
Ve sıcak suya direkten temas etmemiz lazım.
evet. Şimdi şöyle bir detay daha var e, bunlarda. Biz normalde biberon bulmamız lazım ve yarın veterinere soracağım, var mı, varsa alacağım biberonu. E, şeyle verdiğimiz zaman, enjeksiyonla verdiğimiz zaman e, ciğerine hava kaçabiliyor.
Diğerine kaçabiliyor.
Hava kaçtığı zaman da ölebiliyor.
Ölüyor.
Onun için biz şöyle bir yöntem denedik Eymen'le. Eymen'cim buyur göster.
Şimdiden sıcacık olmuş.
Evet. <laughs> Senin ağacını yerim ben. <laughs> Alvin. <laughs> Şöyle bir yakın alabilir miyiz? Ayaklara bakın, patilere ya, kafaya. Allah'ım yarabbim.
Gerçekten çok tatlı baba.
Çok güzel tatlı. Şimdi Eymen beslemesini yapıyor Alvin'in.
Gerçekten çok tatlı.
<laughs> Ve şöyle bir şey var. Ee, sincaplar da yavrularda dışkı ve idrarını kendi yapamıyormuş. Anne yardımcı oluyormuş ona yapmasında. Biz de araştırdık. E, genital bölgesine masaj yaparak idrar ve idrar ve şeyini yaptırıyorsunuz.
Şöyle.
Ee, dışkısını. Eymen de gerçekten bu işi güzel becerdi. Eymen şu an onun manevi olarak annesi. Benim güzel oğlum. Ve güzelce bakımını yapıyor Eymen. Gerçekten güzel yapıyor. Dışkı kontrolü yapıyor. Dışkıladı. Ee, dışkılaması lazım. İdrarını yapması lazım. Çünkü. Onları da yaptı. Ve sabaha kadar Eymen telefonun alarmını kuracak. Her iki saatte bir beslemesini yapacak.
Evet, iki saatte bir.
Çünkü başka türlü yaşama şansı zaten yokmuş ve sincap yavrularının gerçekten yaşaması zormuş. Ee, hayat mücadelesi zormuş. Ondan dolayı Eymen ona gerekeni yapacak. Eymen sanki tuvaleti var ha.
Hmm.
Bak kesesi dolmuş gibi.
Görüyor musun?
Hep öyle gözüküyor ama.
Ha, bu erkek var ya. Bu erkek Eymen.
Ama memeleri var.
E, e, erkeğin memesi yok mu? Sezar'ın memelerini hatırlasana. Kaç tane memesi var? Altı tane memesi var. Senin de memen var. Erkeklerin de var memesi yani. Bu erkek.
Tamam.
Alvin. İsmi de Alvin. Hani bir tane çizgi film mi vardı?
Dizi.
Dizi var bir tane Alvin diye. Değil mi?
Evet.
Oradan Eymen, Eymen bana çok önceleri demişti ki baba bana bir tane sincap alır mısın? Ben de oğlum hani nasıldır, nedir, ne değildir, nereden alırız vesaire. Yani çok üzerine de durmamıştım. Bugün de böyle bir hadise yaşanınca Eymen dedi ki baba bu benim nasibim dedi. Dedim Eymen'cim valla biz yerine koyalım, gözlemleyelim. Ee, eğer annesi gelmezse, bakmazsa tabii ki biz bakmak zorundayız. Ee, ona yardımcı olmak zorundayız. Annesi de gelmedi, bakmadı. Biz de mecburen sahiplendik. Evet, yarın tekrar bakarız. Ee, annesi gelecek mi, ilgilenecek mi, ne olacak diye bir daha yerine koyarız. Onun yanı sıra biz gereken hayatta kalma mücadelesini vereceğiz sincapımız için, değil mi?
Evet.
O zaman yarın bahçede görüşürüz değerli dostlar.
Evet.
<laughs> Alvin, Alvin çok tatlı ya. Yarın görüşürüz. Değerli dostlar, bahçeye geldik. Şimdi bir şu sincapın yemeğini verelim. Bak şimdi. Evet, şunu bir alır mısın? Ah. Suyumuzu da alalım, yenileyelim. Evet, köpeklerimizi açalım. İhtiyaç molalarını versinler. Evet, buyurun. Geç bakalım. Evet. Ve sonra da temizliklere başlayacağız. Ama temizlikten önce şu Alvin'in yemeğini hazırlamamız lazım. Şimdi buradayız. Pekala. Gel bakalım.
Değerli dostlar, şimdi Alvin'in şeyini hazırlamamız lazım. Hemen yiyeceğini. Biz eskiden Eymen ben size şey alırdım. Aptamil alırdım. Şimdi Aptamil fiyatlarını görünce dudağım uçukladı. yedi yüz lira falan. Yani Allah bu milletin gerçekten yardımcısı olsun. Bizim yardımcımız olsun yani. yedi yüz lira Aptamil ya. Ben de mecbur şey aldım. Bebelak aldım. Bu da iki yüz elli lira. Yani ne bileyim. Şimdi şeye biberon aldık. E, Alvin'e.
Alvin'e.
Onu hazırlayacağız şimdi. Beraber hazırlayalım.
Ben de ilk defa nasıl hazırlandığını görmüş olacağım.
Aynen. Bir tane çay kaşığı alalım. Şimdi veterinere uğradım. Veterinere de sordum. Ben gerçi araştırmadan yapmam bir şey. Yani veterinere sormam. Kendim araştırırım. Ondan sonra veterinere de sorarım. Ondan da bir ek bilgi alırım. Şimdi e, bunlardan verelim ki bunlar destekleyici olsun ki hayvan yaşa, yaşayabilsin en azından. Döktük. Bir daha yapalım. En azından yaşayabilsin. Tam doldurmadan bir çalkalayalım. Tamamdır. Şimdi bunu Alvin'e Eymen versin. Ne oldu? Köpekler, kedilere bir şey. Tavuklara tutuyor.
Tavuklar.
Sonra. Şimdi Eymen'i izliyoruz. Alvin'in besleme yapacak Eymen.
Fifi. <laughs> Öyle de güzel ses çıkarıyor ki. Dikle şimdi. Böyle böyle besleyeceğiz işte. Yapacak bir şey yok. Şu an mükemmel Eymen. Ha? Ver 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 bak meme istiyor. Hı. Hı. Çok güzel. Evet.
<laughs> Şu an kendi emiyor.
Evet. Biz onu besleyelim. Yemeğini yiyen Alvin bebek, Eymen babası tarafından tuvaleti yaptırılıyor şu an. Tuvaletleri masaj olarak yaptırılıyor. Çünkü anneler öyle yaptırıyormuş. Sincaplarda. Genital bölgeye masaj yaparak. Alvin bebek. <laughs> Tipe bak. Ellere. Ne bağırıyor Alvin?
Geceyi tımar ediyoruz, tımar. Tımar edelim, az bir şey de sürtmüş buralarını herhalde. Bir yere sürttü, bir şey yaptı. Bir elim tabancalı, öbür elim bıçaklı. Açalım defterleri, kim kimden alacaklı. Bir elim tabancalı, öbür elim bıçaklı. Açalım defterleri, kim kimden alacaklı. Selam söylemiş bana, selamı baş üstüne. Ben o hayırsız yarın kalem çektim üstüne. Selam söylemiş bana, selami baş üstüne. Ben o hayırsız yarın kalem çektim üstüne. Dur bakayım oğlum, dur. Dur, yaralamışsın kendini, dur. Duvara mı sürttün, ne yaptın? Hmm. Tabancalı, öbür elim bıçaklı. Çalım defterleri, selam söylemiş. Buraya bir şey sürmüş ya.
Kaka değil mi o? Üstüne yatmış olmasın?
Yok. Yok. Ben de zannediyorum kan sürüldü buraya.
Şey de olabilir, ağaçların şey oluyor ya.
Bir şey sürülmüş buraya, evet. Ben de zannediyorum yaraladı kendini ya.
Orada bir şey yok da baba, geçen ben gördüm. Bak şurası var ya. Bir kişi atılmış gibi bir iz var, görüyor musun?
Hı. Burayı yaralamış, kabuk var.
Aha, orayı geçen yattı da taşın üstüne şey yaptı.
Bir kara kaşım, bir kara gözüm benim yanımda.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. Gel aman aman yanıma vurma, yanıma vurma bu yazık canıma. Şaşırdım. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bana kısmet değil dizimde yatmak, aman aman dizimde yatmak. Bana kısmet değil dizimde yatmak, aman aman dizimde yatmak. Dizimde yatıp da yüzüne bakmak, aman aman yüzüne bakmak. Dizimde yatıp da yüzüne. Adam bizi ısırsın, biz onu şeyle besleyelim. Kuş sütüyle badem. <laughs> Oy benim oğlum. Al bak. Öyle güzel ki bak, bunun içerisinden fındığı, badem, üzüm falan yiyor, fıstığı, leblebiler ayırıyor ama. Bak. Bak leblebiler ayırıyor.
Öyle güzel de seçiyor ki.
Gel kenara çık.
Ulan gece. <laughs>
İki dakika sus Hera ya, iki dakika ya, iki dakika. Fazla değil, iki dakika ya. İki dakika bir sus ya. La bir sus daha ya. La bir sussana. Ne kadar mıymıysın sen ya, ne kadar yaramazsın ya. Vallahi ekber ya. İçeri mi gireceksin oğlum? Oğlum. Yar içeride. Aman yar içeride. Oğlum kes bak. Dost içeride.
Biraz.
Yeter ağlat. Gel gece. Gel. Gel oğlum. Açalım. Defterlerimiz. Tamam, vermeyeceğim seni kimselere, tamam. Üzgün durma, beni de üzüyorsun. Tükürürüm Arap'ına ya. Arap kimmiş ya? He? Gecenin yanında Arap kimmiş? Vermiyorum seni kimselere. Tamam mı? Üzülme. Ama beni ısırma. Beni dövme. Tamam mı oğlum? Tamam mı? Yemin ederim iki gündür üzgün duruyor. Moralim bozuldu ya. La ısır la. Isır al. Vermiyorum seni kimselere. Senin ben ağzını yerim la. Ulan sana bir gün bakmazsam salacağım dağlara. Kimseye de vermeyeceğim. Ağzını yerim, o ağzını, o ağzını ısır yerim ha. Hera, ne oldu Hera? Hera, gel bak, abuz, abuz ettin gel. Ali Cabbar. Ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar.
Depomuzun kapısını kapatalım.
Ateş var ne de duman, gel Pars. Aman tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar.
Ha bu var ya. Ha bu var. Ha bu kız var. Ha bu kız var ya. Baron yakala şunu. Baron yakala. Ha Sezar. Sezar bildir şunu. Sezar bildir şunun hakkını Sezar. Hiç senin namus. Senin namus. Senin namus. Sezar bildir şunun hakkını. Sezar gel. Aferin Sezar'a. Ulan Sezar. Ulan Sezar. Ulan Sezar ne kadar eşek kadar oldun ha. He? Sen büyü de binelim sana biraz he. He Sezar ulan. He tosunum Sezar. He tosunum Sezar. Bu ne Sezar bu ne? Bu ne Sezar? Hani Sezar? Hani baronum benim? Hani benim baronum? <laughs> Hani benim baronum? Hani benim baronum hani? Hani benim baronum? Aferin baronum. Hani benim baronum? Hani benim baronum? Hani? Hani benim baronum? Aferin. Gel baron. Hani benim gençliğim nerede? Gel lan gel. Gel. Hadi gel boks. Boks.
Suikast Sezar.
Hadi boks. Yakala şunu Sezar. Paris yakala şunu Paris. Paris yakala. He? Ha Sezar hakkını ver. Paris yakala şunu Paris. Yakala şunu Paris. Yakala şunu. Paris yakala şunu. Bu Sezar'ım benim. Julian Sezar'ım benim. Ay benim Dorat'ım bu da. Dorat Dor. Dor Sezar. Eh. Ha bu kulaklarını bağlayayım senin de. Vurmasın birbirine oğlum. Dur.
<laughs>
Heh. Devam. Devam et. <laughs> Oy. Oy.
Dört yılı Sezar.
Nicholas Sezar. <laughs> Nicholas. Adamım adamım.
Hemen diyor ki sonunda Nicholas'ta olduk.
Ama bu büyüyecek var ya. Oo. Ne yaman bir delikanlı olacak bu Sezar. Değil mi oğlum? Aferin oğlum. Aferin. Yakala şunu Sezar. Sezar yakala şunu. Kıs kıs kıs. Sezar tut şunu. Tut şunu Sezar. Tut şunu oğlum, aferin sana. Yıldırım Beyazıt. Of. Haberlerimizi bir yıkayalım. Bir elim tabancalı. Oy.
Öbür elim bıçaklı. Ha buraya oturayım ha. Bugün de bitirdik sanki. Dövüşmeyin. Herkese yeter. Değerli dostlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı da lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.